Başladık.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
<laughs> Benim YouTube kanalıma hemen söylüyorum arkadaşlar. S büyük, S P A Y K, devamı küçük, e, boşluk, Y T büyük, e, Y T büyük, e, boşluk ama boşluk yok Y T'de.
Ama Y T'si büyük. Be cool.
Y T büyük, boşluk beş bin beş yüz elli beş.
Adamlar bunu yazana kadar ömrü biter lan.
<laughs> Yani bir git. E, ondan
Tamam. <laughs> Evet, bizim anlaşma şeklimiz böyle.
kötü kötü çocuk.
Köpek. <laughs>
<laughs> Hayvan. E, e, ba mal.
Köpek.
E, <laughs> profilinde fe, balkabağı feng olan benim.
<laughs>
Herkese bay. Hadi ben de geldim.
Ama ben duayla da maça girdim. İyi alt yedim. <laughs>
Dueno'da maça girdim. Lan duayla kullanılıyor mu?
Çünkü takım kurdum. Süper bir girdim. İyi aldım. Tamam. Evet, B'yi aldık.
Ben altı yaşına ananı.
Tamam, B'yi aldık abi. Ez bir maç dermişim. Biriyle konuşuyor ama. Ya gel ya.
Mert, Mert sen botlara mı yeniliyorsun?
Hayır, bunlar bot değil.
Bunlar bot değil. Bunlar bot değil. Adam sana geleceğine geri gidiyor. Bunlar bot değil diyorsun.
<laughs>
Gerçekten bence de bot değil ya. Arkadaşlar bunlar kesinlikle bot.
Saldım bu arada. Saldım.
Ha, saldı. Gerçekten saldı bu arada. Ben de gördüm. Ee, net saldı.
Abi saldım valla.
Parantez içi sardı.
Abi saldım ya.
Sardı işte sardı. İşte sardı.
Az önce salmıştım arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar neden e, yaptım söyleyeyim mi? Çünkü ben çok akıllı bir vatandaş olduğum için adamın üstüne <laughs> gitmeyi tercih ettim.
I feel like the queen bee.
Orada şeyden biraz şey yaptım. Kusura bakmayın. Dun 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 dun. O da.
Adam senin birinci karakterin mi?
Onu ben de <laughs> bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar. İlk
Mert son maçını yap.
Neden?
Eve gireceğiz sonra.
Aa, doğru. Evet, ben de duelloda şey kasarken ay şey
Abone sayıma bakıyorum şimdi söylüyorum.
ne? Ne?
on bir abone var, beş yüz seksen üç izlenme Var izlenme süresi yani beş virgül bir saat izlenme sürem var.
O, e, bu arada YouTube YouTube'da kanal açmak için ilk önce YouTube Studio mu yüklemek?
Mert, YouTube Studio'ya yüklemene hiç gerek yok.
Ama istersen yükleyebiliyorsun.
Ama istersen yükleme çünkü çok karışık bir şey. Ee, izlen ama işte işte neyse reklamı. Bak beş virgül bir izlenme sürem var.
İyiymiş.
Ay saatim.
Ha. İyiymiş yine.
Ben de videolarımı izliyorum.
Evet arkadaşlar, bu kesinlikle bot değil. <laughs>
<laughs> Bazı indirsen, bazı indirsen kudur.
Tamam, al. Evet arkadaşlar.
Ne görüntülenme ya?
Bu senin mi?
Evet. Bak bir de bu var. Bak, bak şimdi izle. Bak şimdi izle izle sen ne kadar.
Evet arkadaşlar, hem oynuyorum hem izliyorum arkadaşımın videosunu.
<laughs>
Sigma Shelly.
Bak dur. Sigma şeyi koydum da dur biraz. Böyle burada Nita falan geliyor, onunla uğraşıyorum biraz. Bak, bak şimdi bak dur. Dur bak. <laughs>
Evet arkadaşlar, arkadaşım çok güzel editler yapıyor.
Aa. Arkadaşlar bunlar benim videolarım. Shortslarımı izlemeyi unutmayın.
Shortsları çok güzel.
Dur şimdi altı like alan, ay yedi like alan bir video var. Bakalım kaç like? doksan dokuz görüntülenme. doksan dokuz vallahi doksan dokuz.
sekiz.
Hadi like sekiz olacak bak. Bak şimdi. doksan dokuz görüntülenme, yedi like. sekiz olmasını bekliyorum arkadaşlar. Ne olur like. Arkadaşımın videosunu izliyorsanız ne olur like atın arkadaşlar.
Ben burada bot değil lan bu. Bu bot değil, imkansız bunun bot olması. İmkanlı da neyse.
Can you be more annoying?
Neyse arkadaşlar.
Ben bir de kesinlikle çok iyi oynuyorum.
İnşallah abone olur.
İnşallah. Abi bak o Griffin ultisini var ya çok seviyorum.
Neyse sizi arkadaş siz de zorlamayayım. Neyse.
Evet arkadaşlar.
üç like aldım.
Oh, Gale, you silly sausage.
Arkadaşlar biraz garip şeyler yaşanıyor şu an. Hadi.
Kaplumbağa genç süper ender mi?
Bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum.
Jeez Louise.
Abi abi zorlama beni abi abi. Abi Suriye. Aa, arkadaşlar şaka yaptım. Aa, çok zor. Grip. Grip'i hangi akıllı oyuna getirdi? Hangi beyni olan?
Orada en çok like alan videomu söyleyeyim mi? En çok like alan en çok like alan e, yedi like.
Evet çok mal. Hmm. Evet arkadaşlar son günlerde görüşmek üzere. Aa, son maçta iki, iki tane arkadaşlar bu son maç. Ama kazanmam lazım.
Arkadaşlar e, bu arada Mert bir şey söyleyeceğim. En fazla like alan <laughs> shorts'um döner nasıl yenir? E, en e, şey en fazla video like alan videomda baz, baz, Brawl Stars baz, bazı ya da benim kupa denemesi.
Kaç like? Hmm.
Ay, ikisini annemle babam atmak istiyor.
Hadi hadi let's go. Ama bu bot lan. Abi bot geldi. Bot gelmiş. Şimdi ez maç nasıl yapılır?
Mert shortslarında benim videolarımı kırma. Biraz fazla shorts çıkar.
Yok.
Çıkar belki. Olur mu?
Tamam. Tamam beyefendi.
<laughs>
Gel be, mesela sekiz. Seninle bir oyun oynayalım. Tut beni sekiz bir. Kraliçe geldi mi? Bu nasıl isim lan?
Hani bakayım. <laughs> Lan. <laughs> Kraliçe geldi mi? <laughs> Mert kraliçenin içinden geçti. Ben de prenses.
Ne?
Evet.
Dın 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 dın. Aynen kraliçesin kanka. Ha ha. Sallamaya devam et. Aa! Kaç kaç. Oo, ev. Budur. Biraz fazla söyledim. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Epic.
Evet. Oha! Destansı geldi. Son tıklamada destansı yazdı.
Rare.
Ya. Evet arkadaşlar, sonraki videolarımda görüşmek üzere. Yok, böyle kapanış yapmayacağım. Çok çalıntı olur. Çok çalıntı olur. Çünkü bunu çok sevdiğim, acayip sevdiğim, eskiden hayvan gibi izlediğim, son dakikada e, eskiden hayvan gibi izlediğim bir YouTuber. Heron Papi çok seviyorum. Videoyu kapatacağım. <laughs> Dur.
Heron Pepe, aa Heron Pepe artık video atmıyor.
Yok, atıyordur ya.
Ama hiç görmedim.
Evet arkadaşlar. Ee, teşekkürler. <laughs> ee, diğer kapanışı arıyoruz. Evet arkadaşlar. Bay bay.
Eee.
Evet, bay bay. Bay bay arkadaşlar, kapanışı düşüneceğim. Hadi bay bay.
Bay bay.